Selamünaleyküm cümle sahibi dostlarıma. Ve cümlenize aleyküm selam diyorum. Cümle izleyecek güzel insanlara selamünaleyküm ve aleyküm selam.
Mustafa da saymıyorum. O ana kadar
Güzellikler. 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 Şimdi bunlar sarı güzellik. Bir de kırmızı güzellik geliyor şimdi size. Kırmızı güzellik bak geliyor. Geliyor kırmızı güzellik. Kırmızı güzellikler. Buyurunuz. Size kırmızı güzellik. Özür dilerim. Şurada. Burada. Kırmızı güzellik. Kırmızı güzellikler. Sizin için. Sizin için kırmızı güzellikler. Bismillahirrahmanirrahim. Yolculuk eden ve edecek olan güzel insanlara sıhhatli, huzurlu, güvenli olarak hayırlı yolculuklar Yüce Allah'ımdan niyaz ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım cümle hastalarımıza acil şifa ver. Hastalarımızla ilgilenen güzel insanlara görevlerinde sağlıklı, güvenli olarak üstün başarı kolaylıklar ver. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım şu anda görevleri başında çalışan güzel insanlara, şu anda görevleri başında çalışan güzel insanlara görevlerinde sağlıklı ve güvende olarak, sağlıklı ve güvende olarak üstün başarı kolaylıklar ver. Güzellik işte. Güzellik.
Bismillahirrahmanirrahim. Güzel ahlakı, güzel ahlakı, güzel ahlakın, mertliğin, cömertliğin, güzelliklerin, maddi ve manevi zenginliğin, sağlıklı ve güvenli olarak yaşandığı, yaşandığı, yaşanıldığı, yaşadığımız hayırlı yaşam yüce Allah'ımdan niyaz ediyorum.